Dipten aşağı düşemezsin. Sıkı durun ve sıkı tutunun. Çünkü tepe taklak yuvarlanıyoruz. Tutunacak dala ihtiyacımız var. Dosdoğru aşağı iniyoruz. Ne iştir ki bir türlü dibi görmüyoruz. Neyin hayırlı olduğunu da bilmiyoruz. Dibe vurmak mı, vurmamak mı? İşte asıl mesele. Dibi görsek belki rahat edeceğiz. Bitti, umudun kalmadığı an sona geldik diyeceğiz. Çünkü dipten aşağı düşmeyiz, düşemeyiz. Belki sonrasında yükselişe geçeriz, o başka. Tahmin edeceğiniz üzere konu şu sıra olan biten ekonomik kriz. Türk lirasının değer kaybı ve giderek yoksullaşan, belirsizliğe itilmiş Türkiye'nin hali. Her bundan daha kötüsü olamaz dediğimizde bir parça daha kötüsünü gördük. Artık yetti diyor, gözlerimiz tünelin ucundaki ışığı arıyoruz. Ben ekonomist değilim. Para piyasalarından hiç anlamam. Siyasetçi değilim, siyasi manevralardan da pek haz etmem. Eğitimciyim ben. İnsan davranışlarından anlarım bir tek. Ekonomi ve siyasetin somut verilerine rağmen gayet soyut işaretlerden ibaret insanın olaylar karşısındaki duygu, düşünce ve tutumlarını sezebiliyor, davranışlarının ardında yatanı anlamlandırabiliyorum. Anlayacağınız, kamikaze inişimize rağmen dibe vurmayışımızın ve umudumuzun varoluşunun, özetle tutunacak dallar bulabilişimizin kaynağını görebiliyorum. İşte bu yazımda bununla ilgili. Yıllar önce eğitimde liberalizm ilkelerini esas alan yönetim yaklaşımı üzerine bir eğitim almıştım. Liberalizm deyince özellikle liberal ekonomide laissez-faire felsefesi akla gelir. Tabii ki de eleştirel gözle bakanlar söze laissez-aller, laissez-passer diye devam eder. Liberalizm, devletin regülasyonlarından uzak, ekonomi çarklarının kendi ilkelerine göre şekillenip kendi ritminde hareket ettiği bırakın yapsınlar laissez-faire felsefesini temel alan bir yönetim sistemidir. Diğer yandan da zenginler daha zengin, fakirler daha da fakir olacağı gerçeğini ve sonucunu getiren bir olguyu taşır. Bir nevi bırakın atı alsın Üsküdar'ı geçsin mesajı taşır laissez-aller, laissez-passer.
Şimdi burada liberalizmin fayda ve sakıncalarına hiç değinmeyeceğim. Ancak korkulan veya öngörülen gerçeklere gözümüzü kapatamayacağımız aşikar. Atı alan Üsküdar'ı geçmesine geçti ama geride kalanların hali içler acısı. Görmemek kötü değil, görmezden gelmek kötü olan. Ne mutlu ki aramızda 3 maymunu veya 4 oynamayan, tüm algılarını dört açan, imkanlarını seferber eden, birlik ve dayanışma içinde olan çok güzel, özel ve duyarlı insan topluluğu var. İşte onlar ve onların parçası olduğu dayanışma ağı veya ağları sayesinde bugün açlık sınırında olup hayatta kalma mücadelesi veren namı diğer Üsküdar'da kalan ailelere tutunacak dal görevi görüyorlar. Peki kim mi bu insanlar? Hangi dayanışma ağı mı? Aslında lokal bazda mahallenin bakkalında biriken veresiye borçları sıfırlayan, yardım kuruluşlarına düzenli bağış yapan, öğrenci okutan, sıhhi malzeme sağlayan veya aş yapıp dağıtarak varını paylaşan kocaman yürekli, görünmez bir sürü insan. Onlar duydukları bireysel çağrılara kendi çabalarıyla ve imkanlarıyla cevap veriyorlar. Diğer taraftan münferit değil de kolektif çabayla, birlikle, ekipçe hareket eden koca yürekli görünmez başka insan grupları da var. Onlardan biri de Açık Alan Derneği'nin Derin Yoksulluk Ağı çatısı altında toplanmış bir grup güzel insan. Mart 2020 itibariyle güvencesiz çalışan, işten çıkarılan, ücretsiz izne ayrılan ve yoksulluk koşullarında yaşayan ailelerin ihtiyaçlarına destek olmak için seferber olmuş durumdalar. Ne mi yapıyorlar? Evden Değiştir Dayanışma kampanyasıyla, online market aracılığıyla evlere doğrudan gıda, temel bakım, bebek bezi ve maması ulaştırıyorlar. Destekçi sayısı çoğaldıkça, ki şu anda 70 kişiyi buldu, ulaşılan aile sayısı artmakla kalmıyor, birikmiş faturalarını ve kira ücretlerini karşılıyorlar. 18 Mart 2020 itibariyle İstanbul'un 32 ilçesinde 160'ın üzerinde mahallede yaşayan 3000'in üzerinde haneye destek sağlamış ve sağlamaya devam ediyorlar. Hepsinin önlerinde saygıyla eğiliyorum.
En başında da derin yoksulluk ağı hareketini başlatan Hacer Foggo hanımefendinin önünde. Kendisini gazeteci Armağan Çağlayan'ın "Ebeveynler miras olarak yoksulluk devrediyor" başlıklı röportajını izledikten sonra ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ana mesajı da Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı durumun yoksulluk değil de artık açlık olduğu, yoksulluğun geçmişte kalıp açlık sınırında yaşayanların var olduğu. Asıl endişe verici taraf, bir yandan zenginler daha zenginleşip yoksulluk artarken, bugün varlıklı kesimin dahi birikiminin gözleri önünde eriyip gittiğidir. Demeye çalıştığım şu ki, Türk lirasının son günlerde bu kadar değer kaybetmesi ve hayatın daha da pahalanması, bağış yorgunluğu etkisi yaratabileceği kaygısı. Neden mi? Olandan az biraz paylaşamayacak raddeye gelindiğinde ne olacak kaygısı. Bu gemi tümüyle batacak kaygısı. Çünkü bu zamanda büyük desteklerin verilmesi eskisi kadar kolay değil. Ayda 50-100 TL gibi yardımlar az görünse bile o ailenin geçimi için son yaşamsal damla olabilir. İşte bu yüzden dayanışma çemberlerinde aktif rol üstlenen bu güzel insanların üzerinde büyük yük var. Beni tanıyan bilir. Her olayda olumlu tarafı gören ve görünür kılan bir yanım vardır. Pozitif farkındalık felsefesi üzerine kurulu yaşam anlayışımdan gelerek neredeyse tüm yazılarım olumlu veya umut verici sözlerle sonlanır. Ne yazık ki bu yazımda karamsarlık, kaygı ve endişe hakim. Bu güzel insanlar yüklendiği sorumluluğu sürdüremez hale gelir veya getirilirse ne olacak dedirten türden bir karamsarlık benimkisi. Diğer yandan içimde şükran, minnet ve umut da var. Bu dayanışma çemberinin içinde olmanın, bu güzel insanlarla kolektif birliğe ve varlığa hizmet etmenin verdiği bir umut. Çünkü dibe vurmayı ve dipten aşağı düşmeyi reddediyoruz. Nefesimiz yettikçe, aşımız piştikçe ve imkanımız el verdikçe paylaşmaya, dayanışmaya devam ediyoruz. Çağrım siz okuyanlara, dinleyenlere. Şayet toplumun geldiği yoksulluk noktasıyla ilgili içinizde kaygı, endişe ve karamsarlık duygusu taşıyorsanız, bir nebze kendinize ve çevrenize ışık vermek istiyorsanız ve imkanınız ve gönlünüz bu dayanışma ağının içinde olmaktan yanaysa, Derin Yoksulluk Ağı'nın sayfasını ziyaret ederek destek olabilirsiniz. Atı alan Üsküdar'ı geçti deyimiyle ilgili küçük bir dipnot. Bu deyim tüm fırsatların kaçtığı, geriye yapılacak bir şeyin kalmadığı anlamını taşımaktadır. Bu yazıda mecazi anlamından ziyade gerçek anlamından yola çıkarak atı, gücü, parayı ve veya statüyü eline geçiren, alan veya sahip olan yürüdü, ilerledi ve veya başka boyuta geçti anlamında kullanılmıştır. Deyimin anlam ve hikayesine yazıdaki linkten ulaşabilirsiniz. İstanbul'dan sevgilerimle.